Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir kurt videosuna hoş geldiniz diyelim. Şu anda henüz videomuzu çekmedik. Ama umuyoruz bu çalışmamızın ardından yine güzel kurt görüntüleriyle sizlerle birlikte olurum. Şöyle kesilen bir keçinin postunu getirdim. Burası genelde şöyle söyleyeyim. Şurada zaten bizim hayvanlarımızı suladığımız, yani su içirdiğimiz diyeyim, kürüm var. Normalde buralara çıkıyorduk. Geçenlerde de hemen şu aşağıki taraftan şöyle yedi sekiz tane domuz görüntüsü aldım. Saat de çok geç değildi. yedi sekiz civarı gelmişler. yedi yirmi geçiyordu. Ve altıda biz burada hayvanlarımızı otlatıyorduk. Yani bizden bir saat sonra falan domuzlar oraya inmişler. Tabii şimdi güz vakti de geldi artık. Şöyle yapraklar da sararmaya başladı. Kurtlar da yavaştan aşağıya doğru inmeye başladı. Tabii dağlarda da artık sürüler çok kalmadığı için bu sene de maalesef ki dağda birkaç tane hayvan hastalığa bağlı olarak öldü. O yüzden kurtları çok aşağılarda görmek mümkün olmadı. Fakat şimdi güz mevsimiyle birlikte yukarıda yiyecek kalmayınca kurtlar büyük ihtimalle aşağılara inecekler. İşte köpekleri, böyle dışarıda başıboş gezen köpekleri denk getirebildiklerini işte sürüde koyunlar vesaire avlamaya çalışacaklar. Dağ keçilerini. Ben de şimdi böyle keçi postuyla kurtları cezbedip onların görüntülerini almaya çalışacağım. İnşallah güzel görüntüler yakalayabiliriz. Şöyle bunlardan da ayak yaptım. En azından hani keçiye benzesin diye, ayakta durabilsin diye. Böyle bunları çakacağım. Üstüne de keçi postunu geçirip hep beraber zaten videonun devamında neler göründüğünü, hangi hayvanların geldiğini izleyeceğiz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum.